Evet, herkese merhaba. Ara verdiğimiz videolarımıza artık kaldığımız yerden devam ediyoruz. Büyük bir felaket atlattık. Tüm ülkemizin başı sağ olsun, tüm ülkemize geçmiş olsun. Bir daha yaşanmaması dileğiyle. Hayat devam ediyor. Kaldığımız yerden biz de devam etmeye çalışacağız olduğu kadar. Hepimizin başı sağ olsun tekrar. Evet, bugün yanımızda minik bir minik, yakışıklı mı yakışıklı Konchero'nun yeni ev tipi Mostro kahve değirmeni var. Bir süre önce başlatmış olduğumuz Kendin Yap serini devam ediyoruz. Daha çok ev kullanıcılara özel ürünleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bunu beraber inceleyeceğiz. Bugün kutu açılışı yapacağız. Merak ettiğim birçok özelliği var kahve değirmeninin. Çünkü henüz incelemedim. Sizlerle beraber inceleyeceğiz. Sonrasında bir hafta kadar da burada testine devam edeceğiz makinenin. Şu an fiyat olarak çok iyi. Herhangi bir rakibi bence yok. En azından verdiği özelliklere dayanarak bence bir rakibi yok. 200 watt üzeri 40 mm diş çapına sahip bir kahve değirmeni piyasada yok. Benim bildiğim kadarıyla yok en azından. Evet, hep beraber açılışa geçelim. Bakalım içinden neler çıkıyor. Böyle korunaklı mı korunaklı bir kutuda geliyor. İçinden ne çıktı? Tabii ki garanti belgesi, kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzu Türkçe mi? Evet, Türkçe. Ya bu konuda Konchero çok iyi. Çoğu ithal malzemenin içinden Türkçe kılavuz çıkmıyor. Aslında çıkması gerekiyor ama içinde oldukça açıklayıcı bir kullanım kılavuzu mevcut. Bence tüm soruları oradan giderecektir. Çıkıyor. Evet, içinden bir adet minnak, minicik böyle güzel bir fırça çıktı. Güzelmiş gerçekten. Bir adet 58 milim portafiltre sanırım. Bir adet de onun bir küçüğü, bakalım. Warning. Burada bir uyarı kağıdı da var. Çalışırken elinizi sokmayın vesaire gibi şeyler yazıyor. Evet, enteresan iki adet portafiltre tutucusu çıkıyor. Bir tanesi 51 mm portafiltre için. Bir tanesi de standart 58 mm portafiltre için. Buradan anlayacağınız üzere makine espresso da çekebiliyor. Ortadan gireceğim biraz ama portafiltre tutucularını herhangi bir böyle geçme gibi bir şey yok. Mıknatıslı yapmışlar. Buraya çok rahat böyle tık diye tutturuyorsunuz. Çok enteresan, güzelmiş. Arkada üstteki hopper'ı çıkarmak için, üstteki hazneyi çıkarmak için şöyle bir tuş var. Bastığınız zaman direkt dışarı atıyor. Yine şurada basitçe çevirip açabileceğiniz şöyle bir aparatı var. Makinede 40 mm dişiler bulunuyor. Konik yapıya sahipler. Hemen yerine oturtuyoruz. Evet, oturdu. Bir kılavuzu var yani. Ön tarafa da şöyle bir hop oturttuk. Şimdi fişini takalım. Ben kabloyu açmakla uğraşırken size ürünle ilgili bilgi vereyim. Böyle olmayacak. Makine 40 mm konik dişilere sahip. Üstünde yaklaşık 350 gram kadar çekirdek kahve alabilen bir hazne var. Haznesi çıkıyor. Dişleri temizleyebiliyorsunuz. İsterseniz önündeki şu Kaba öğütüm yapabiliyorsunuz. İsterseniz portafiltre tutucularla espresso da çekebiliyorsunuz makineyi de. Makine Türk kahvesinden filtre kahveye kadar aradaki tüm kahveleri çekebiliyor. Bu çok enteresan. Yani Türk kahvesi çekiyor olması çok enteresan daha doğrusu. Espresso'dan filtreye kadar çekebilir ama Türk kahvesini eklemiş olmaları çok iyi. Moka Pot, Chemex, V60 gibi aradaki tüm kahveleri çekebilirsiniz. 31 adımlık bir incelik kalınlık ayarı var. Bunu sağlayabiliyorsunuz. Dijital bir göstergesi var önde. Dozaj ayarlı bir makine. Yani 10 farklı dozaj ayarı yapabiliyorsunuz ama bunu çarpan olarak yapıyor. Çok detaya girmeyeceğim ama dozaj ayarlı bir makine olarak düşünebilirsiniz. Kaldı ki ev kullanıcıları daha çok zaten buraya öğüteceği kadar kahve koyup bu işlemi yapıyor. 200 wattın üzerinde bir güce sahip. Bu iyi, yeterli oldukça bu makine için. Genelde muadilleri 150-160'da kalıyor. 200 watt ve üzeri bir enerji üretmesi, daha sonra bir güç üretmesi oldukça başarılı. Öndeki hazne 130 gram öğütülmüş kahve alabiliyor. Bu da yeterli bir ölçü bence ki birden fazla kere de öğütebilirsiniz. 69 desibel ve 6 ses üretiyor makine. Ses olarak da oldukça iyi. Bunun dışında 10 farklı dozaj ayarı yapabiliyorsunuz. Bunu biraz daha detaylı söylemek gerekirse bir tane dozaj ayarı yapıyorsunuz. Bunu farklı makineler, farklı ölçülerde yapmak istediğiniz zaman bunu çarpan olarak kullanıyor. Yani örnek veriyorum, 2 saniyelik bir çekme ayarı, 4 bardak istediğiniz zaman bunu 4 ile çarpıp 8 saniye olarak veriyor size. Bir de çalıştıralım bakalım. Sesi nasılmış, ürün nasılmış. Makineyi yakından incelemeye başlarsak çok basit bir kullanım paneli var önünde. Bir tane ayarlama tuşu, set tuşu yani, bir artı eksi, bir de başlama ve durdurma tuşu var önünde. Bu set tuşundan 3 saniye ve üzeri 3.1, 3.2 gibi, yani virgülden sonra bir haneyi de katarak arttırıp azaltabiliyorsunuz bu süreyi. Bir dozaj ayarı yapıp incelik kalınlık ayarını buradaki kliklerle, çünkü kafasına göre dönmüyor, böyle sesi geliyor mu bilmiyorum. Yaklaşayım. Böyle klik hesabında gidiyor. O yüzden bir yer belirleyip her kahveniz için onu standart yapabilirsiniz. Aynı çekirdeği kullanıyorsanız tabii ki. Buradaki saniye ayarında yapıp ürünü kullanabilirsiniz. Kısaca göstermek gerekirse set tuşuna şu ekranda örnek veriyorum. Şu an 1 numaralı 10 farklı öğütme saniyesi ayarlanabiliyor. Örnek veriyorum. Ben biri şu an deniyorum. Set tuşuna basılı tutuyorum. Önde bir saniye çıkıyor. Bu saniyeyi arttırıp azaltabiliyorum. Azalttım. Set yaptım. 3 saniye bakalım. 3 saniye. Peki ikinci programı yaparsam ne olacak? 6 saniye mi? 6 saniye. Aynen dediğim gibi yani bir saniye belirliyorsunuz. Bir de ona kadar olan bir dozajlama programı ile onu çarpan olarak kaç porsiyon yapıyorsunuz ona göre arttırıyor. Şu an filtre kahve modunda ben anladığım kadarıyla ben bunu buradan aldığımda şurada bakın bir ibare var. Bir tane portafiltre yönü, bir tane fincan yönü. Şu an fincan modunda. Bunu buradan alıyorum. Portafiltre tutucuyu takıyorum, mıknatıslı olanı.
Evet, ufak bir ara verdik, geri geldik çünkü kullanım kılavuzuna bakmam gerekti. Gerçi çok da bakmadım, hemen çözdüm ama bunlar tahmin ettiğim gibi takılmıyormuş. Yani bu şekilde izlendiği zaten garip duruyordu. Portafiltre tutucular bu şekilde raylı olarak takılıyor. Burada temas eden mıknatıslı bir yüzey var. Bunun mantığı da şu. Şu an bu ön tarafta bir bardak simgesi yönü ve önünde bu var. Bu filtre kahve, moka pot, demleme usulü yapılan kahvelerin modunda çalıştığında böyle oluyor. Eğer bir espresso makineniz varsa veya espresso inceliğinde bir ürün çekecekseniz, daha doğrusu bunu kullanarak bir ürün çekeceksiniz. Yani portafiltre tutucuyu kullanarak bir ürün çekeceksiniz. Şurada karşısına karşılık gelen bir manyetik alan var. Bunu buraya taktığınızda ekran tamamen değişiyor ve espresso kahve çekme moduna geliyor. Ve bunda bu 1'den 10'a kadar ayarlanabilen sürelerin tamamı gidiyor. Artık tek bir sayaç var ve istediğiniz gibi bu sayaç üzerinde oynayabiliyorsunuz. Minimum 5 saniyeden denemedim ama yukarı bayağı gidiyor. Burada bir ayar yapıp portafiltrenizi koyup espressonuzu çekebiliyorsunuz. Merhabalar, teşekkür ederim Esra Hanım. Esra'ya geçen sene kaşık var ya onu getir diyorduk. Şimdi portafiltre getir diyorum. Hangi sen sökeyim diyor. Evet, bu şekilde koyarak portafiltrenizi de burada muhafaza ediyorsunuz. Bastığınız zaman da çekiyor. Bakalım nasıl döküyor. Bunu göz kararı yaptım. Yani sadece dökümüne bakacağız. Bunu deneyelim. Kahve koyduk. Bir bakalım nasıl çekiyor. Evet, bir espresso performansını deneyelim. Portafiltremizi getirdi Esra. Temper da getirdi sonra da. Koyalım. Bu ortalama 17-18 gram kahve alabilen bir portafiltre. Bence yaklaşık tahmin ediyorum bir 6,5-7 saniye yetecektir. 6.8 yapalım. Bakalım nasıl öğütüyor. Burada görmek istedim hani hem süresi hem de öğütürken çok dağıtıyor mu, etrafa döküyor mu? Bunlar önemli. Çok ziyan oluyor. Ziyandan ziyade çok kirli oluyor açıkçası. Sonra toparlamamız, kahve süpürmemiz falan çok zahmetli. Bakalım nasıl oluyor. Kaç saniyeydi? 6.7 falan değil mi? Yani tartmam lazım ama portafiltreyi doldurdu. Bu çift sepetli bir portafiltre. Oldukça iyi doldurdu. Tabii ki dolduktan sonra etrafa bir miktar gitti ama bence hiç fena değil. Türk kahvesi çekiyormuş. Bu tam espresso kıvamında. Bir bakalım Türk kahvesi nasıl çekiyor. Bunu çıkartalım. Kabımızı koyalım. En ince ayarda deneyelim. Ben Türk kahvesini merak ediyorum. Ne kadar, nasıl çekebiliyor? Şu an en ince ayarımda. Hızı oldukça yeterli. Onda bir sorun yok. Hız konusu en ince ayarda bile sorun yok arkadaşlar. Çok yeterli bir hızla çekiyor. Vallahi Türk kahvesi çekiyor. Şimdi şöyle bir deneme yapalım. Türk kahvesi çekiyor makine. Ya Türk kahvesini bence başarılı şekilde çekti. Şimdi buna bir miktar daha kahve koyayım. Türk kahvesi çekelim. Filtre kahve çekelim. Üzerindeki şey imgelere göre yapacağım ben bunu. Çok ince ayar yapmayacağız. Filtre kahve çekelim. Bakalım nasıl oluyor. Evet. Şimdi filtre kahveden Türk kahvesine kadar tüm ölçülerden bir miktar bir miktar çekmeye çalışacağım. Bakalım ne elde edeceğiz. Önce Türk kahvesini çekiyorum. Türk kahvesini çektim. Nerede Türk kahve? Burada.
Espresso'ya geçelim. Bunu daha az çekebilirim. Çok çekiyorum. Kağıt yetmeyecek. Biraz fazla kahve kullandık. En kalını. Ya kahveden kahve değişiyor. Şimdi şöyle anlatalım. Ben üzerindeki ibareleri denk gelecek şekilde, yani ince bir ayar yapmadan Türk kahvesinden filtre kahveye kadar tüm kahveleri çektim. En kalını çok kalın. Yani burada çok parçacıklı bir yapısı var. Ya bu pek bir şeyde kullanılmaz. Yani filtre kahve için de çok kalın. Bu kahve yapısına göre kalın ayarı kullanmanız gerekebiliyor bazen. Çok yağlı bir kahve ise o ayarda ancak filtre kahve öğütümüne ulaşabiliyorsunuz. Şuradaki ölçüler filtre kahve, Chemex, Mokapot için nispeten uyumlu. Burada Türk kahvesine bakarsak bakın zaten renklerden, geçişlerden, inceliklerden öyle pudra kıvamında tamamen toz haline getirmiş ki elde çok iz bırakıyor. Normalde kalın bir kahvede böyle yaptıktan sonra çok fazla iz kalmaz. Artık leke bırakacak şekilde. Yani Türk kahvesi çekiyor gerçekten, başarılı. Bundan çok güzel bir Türk kahvesi içilir. Evde Türk kahvesi çekebilirsiniz. Burası espresso için oldukça iyi. Hatta espresso için bir tık ince bile bu. Çok çevirmemişim sanırım. Burası biraz kalın. Burası Chemex'te filtre kahve için kullanabilir. Chemex, filtre kahve. Bu hiçbir şey kullanılmaz. Neyse, böyle ölçümleri gösterdim. Klasik cümlem olacak ama ben beğendim. <laughs> Makine güzel. İnce ve kalınlık ayarını yaparken de sizi hiç zorlamıyor. Çok rahat dönüyor. İçinde kahve varken inceltmemem gerekiyor aslında ama ben onu yapmama rağmen işte zorlanmadı. Öğütüm süresi çok iyi. 40 mm konik dişleri çok iyi çalışıyor. Ve fiyatına göre de oldukça başarılı. Uzun zamandır böyle bir makine bekleniyordu. Benzerleri var da fiyatları çok yüksek. Makine fiyatı inanılmaz uygun verdiği performansa göre. Ve bilmiyorum, benim en takıldığım yer doz ayarı vesaire çok önemli değil. Bir tartıyla içine koyduğunuz kahve kadar çekim yapabilirsiniz. Genelde evde de öyle kullanılıyor ama Türk kahvesi çekebiliyor olması beni çok cezbetti. Ne kadar belli oluyor görüntüde bilmiyorum ama oldukça da başarılı. Bunların çekimlerini yaptıktan sonra kullanmayacaksınız hemen çok kısa vadede. Mutlaka içini açın, dişlerini temizleyin. Bakımlarını güzel yapın makinenizin ki uzun ömürlü olsun. Gövdesi plastik alaşım, şu arka taraf ABS. Metal kısımlar da var. Ön taraf metal gibi duruyor. Bu Sağlam, gördüğünüz gibi <laughs> plastik bir malzeme ama güzel bir malzeme. Şunları ben çok beğendim. Portafiltre tutucu ve iki seçenekli gelmesi de çok iyi ve portafiltreyi de tutuyor. Temizlik çubuğu zaten var içinde. Yani Mostro için anlatacaklarım bu kadar. 200 wattlık çok uygun fiyatlı evinize her kahve öğütebileceğiniz mükemmel bir değirmen bence. Güle güle kullanın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.